Kar beyazın mayışmasını beklerken bu güzelliği ölümsüzleştirelim. Benim uykum geldi fakat kartopu hala direniyor. Hay ilacı alan o. Ben mayıştım yemin ederim ya. Birazcık daha bekleyeceğiz ya. Panik yapmasın çünkü biraz stres yaptı o zaten. Sizin sayenizde. Sizin sayenizde. Kesinlikle. Ama şimdi daha iyi. Da da da. Da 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 da. Biraz daha bekler miyiz acaba? Şu incir ağacına kadar gidip gelsem. Çok merak ediyorum yaban erikleri ne durumda.
Valla bence bir tane daha içelim. Şırıngayla içirsen daha rahat olur.
Biraz da toprak almak istiyordum orada bizim eski bahçenin toprağından almak istiyorum gübreli. Yok şey, kartopu için mi diyorsun?
Arife. Şırıngayla verirsek daha güzel olur.
Ya fena değil.
Bak öyle boğazında kalıyor.
Dur bakayım bir dakika. Hayır, kaç milim verdiğime bakacağım. Tamam, biraz döküldü. Okey. Yok, iyi verdik ya. on on beş milim. Hiç de az değil. Evet, biraz da mayıştı.
İşte mayışmış.
Ay canım benim ya.